Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz belirsizlik. Birine yapılabilecek en büyük kötülük şüphesiz onu belirsizlik içinde bırakmak. Çünkü insanoğlu cevaplanmamış sorular, netleşmemiş konular karşısında hep bunalım yapma eğilimindedir. Ve bilinçaltınızda kurguladığınız, kendinizce üretmeye çalıştığınız cevaplar artık sizi kaygı bozukluğuna sürükler. Bu yüzden hep bir şeyi netleştirme ihtiyacı duyarız. Mesela bir iş başvurusu yaptınız. Olumlu olumsuz cevap gelsin ama artık yeter ki bir cevap gelsin de yolumu çizeyim dersiniz. Çok normal. Belirsizlik toleransı dediğimiz şey de insandan insana değişiyor ama sonradan öğrenilebilir. Yani belirsizliği kabul etmek gerekir. Çok üstüne giderseniz artık çıkmaz sokağa girip bunalım yaşarsınız. Yazmanız sizi ferahlatır. Bir danışmana başvurmanız, psikolojik esneklik dediğimiz daha esnek olma eğiliminiz, bunları oluşturmanız size yardımcı olacaktır. Çünkü belirsizlik gerçekten çok yıkıcı.